Gül yüzlü peygamberim. Tan yeri ağardı, aleme bir güneş doğdu. İnsanlığı bunaltan karanlığı nur boğdu. Yıldızı göklere ışık saçtı, yıldızlar gıpta ile baktı. Peygamberlerin sonuncusu Muhammed doğdu. Yalnız dünya değil, melekler alemi de sevince erdi. Yıldızı gökte gören Yahudileri bir bir telaş saldı. Sömürücülüğe son, zulme son, kız çocukların kurtarıcısı, peygamberlerin en üstünü Muhammed doğdu. Kainat onunla huzuru buldu. İnsanlık onunla anlam kazandı. Çiçekler onun karşısında rengini, kokusunu, güzelliğini yitirdi. Peygamberlerin sultanı Muhammed doğdu. Ey insanoğlu, kalkın gaflet uykusundan. Gün sizin gününüz. Köleliğe son, adaletsizliğe son diyecek iki cihan güneşi, mazlumların koruyucusu, doğruluğun temsilcisi, güllerin efendisi Muhammed doğdu.